Sen birinci katta olduğun müddetçe o evdeki tüm kavgaya, tüm şiddete, tüm üzüntüye ve acıya şahit olacaksın.
Hı hı.
Ne zamana kadar? Bak o oluyor, ben değil. Ne zamana kadar? Sen, ay ben sıkıldım ve yoruldum burada bunları görmekten, onlar için acı çekmekten, üzülmekten diyene kadar.
Hı.
O zaman ben sana diyeceğim ki, niye orada oturuyorsun Ayşe? Ya senin oturduğun yer birinci kat ve önünü bu ev kapamış.
Hı.
O evde de kötü bir komşu var.
Sen talep edene kadar, öyle mi?
Evet. Evet.
Hı.
Bak bunun üçüncü katından itibaren, bak üçüncü katta bitti o cehennem. Üç katta sana bunu gösteriyor. Üçüncü boyut.
Hı hı.
Fakat bunun üst boyutu da var. Bak cennet cehennem burada. Bak aynı binanın içindeyiz değil mi?
Hı hı.
İkimiz de aynı yerdeyiz.
Evet.
Fakat ben baktığımda onların o gürültüsünü duymuyorum.
Hı.
Sen kendine bir sor. Ben niye? Uzağa gitme. Şu anda bir apartmanda oturup da komşusunu şikayet edenler de bir sorsun. Ben o gürültüyü niye duyuyorum? O kavgaya niye şahit oluyorum diye sorsunlar.
Kesinlikle.